Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir video. Orayı göstermeyelim. Orayı göstermeyelim. Didit. Didit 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 didit. Bir yere gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir soru cevap videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
<laughs> Evet, kameraman ve konuşan şu anda o.
Nasıl hissediyorsunuz? Soru cevap videosu.
Çünkü ben yüzümü göstermiştim, yine gösteriyorum. Göster.
Arkadaşlar, ben de kanalımı gösterdiğim bir video attım.
Attığımı ben niye görmedim?
Hı? Oğlum daha yüklenmedi ya.
Tamam.
Neyse.
Evet, sorularınızı bakacağız. Bugün 5-10 soru şey.
Bir şey diyeceğim, onu takipçilere sorması gerekmiyor muydu?
Siz sorularınızı. Onu da ikinci videoda yaparız.
Tamam. Şimdi.
Arkadaşlar bu videodan sonra bu videonun yorumlarına soru sormayı unutmayın. İkinci videosunu çekeceğiz. Bu Berat'ın sordukları. Sizin de genelde Berat düşün ve takipçiler neler soruyor diye düşünerek sor, tamam mı?
Düşüneyim, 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 düşüneyim.
Siz de arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın.
İlk soru.
Yani kendimden bahsedeyim. Sen sor işte bir şeyi. İsmin ne falan diye.
İsmini biliyorlar. İsmin nedir?
Melih.
Soyadın.
İkinci ismini söyleyeyim Sefa. Soyadım söylemek istemiyorum ya.
Tamam. Evet, başka ne olabilir?
Oğlum, en sevdiğin yemek, en sevdiğin renk.
Ya soru bulamıyorum. En sevdiğin yemek.
Oğlum ben lan. Spagetti olabilir.
Sevmedin.
Ya şimdi bunu birçok kişi sevmez. Bu brokoli. Brokoli.
Bunu zaten belli oğlum. Hiç kimse sevmez brokoli. Evet, diğer sorumuz ne olabilir? Düşün, düşün, düşün. En sevdiğin renk.
Şimdi tuvaletle alakalı sorular.
En sevdiğin renk.
İki renk söylemeyeceğim. İki renk söyledim. Siyah beyaz verdim.
Siyah. Tamam. Başka ne olabilir?
Sonra beyaz dedim. O kadar gelmedi.
Beşiktaşlısın biliyorum.
Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Onu da söyledim. Başka bir soru.
İdolün kimdir? Futbolcu idol.
Ne?
Futbolcu idolün var mı?
Lewandowski.
Yap bakayım.
Herkesin Ronaldo, benim <laughs> Lewandowski arkadaşlar.
Bu ne lan? Neyse, çaktım. Evet, tamam. Ya arkadaş, şöyle oturmaktan belim ağrıdı ya, şöyle çömelmekten.
Şuraya koy.
Ne?
Sana da mı tabure getireydim kardeşim yani? Ha bak oldu şimdi değil mi?
Tamam, şöyle iyi.
Şimdi sor.
Evet, şimdiki sorumuz.
Skibidi tuvaletle alakalı sorular sor oğlum ya, illa gerçek hayatta sormak zorunda değilsin ki.
Hı?
Yaşım 11.
Tamam, yaşın 11.
Gelmiyor hiç aklına bir şey.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
6. sınıf.
Tamam. Bunu zaten bilirler.
Berat benden küçüktür. Berat kardeşim sanmıştınız galiba.
<laughs> Arkadaşlar, ben kardeşi değilim.
Berat kardeşim değil yani. Berat artık her videoma geldiği için ben kardeşim sandınız arkadaşlar. Ben arkadaşım.
Bak ama olsa çok güzel videolar çekerdik ha.
Evet, o her gün eğlenir videolar çeker.
Evet. Senin adı ne?
Kardeş gibiyiz.
Kuzey.
<laughs>
Oyuncu Ejder zor ama.
Arkadaşlar.
Yo illa oyuncu Ejder. Sonra diyeyim sen kuzenin adı ne dedin? Bir söylüyorum Ömer.
What? Ha, senin kuzenin Ömer diye adı mı vardı?
Vardı, Ömer diye bir kuzenim vardı ya benim. Sen bilmezsin.
Ha, ben de diğerini söyledim zannettim. Ben de Oyuncu
Oyuncu Ejder de kuzenim. Onu da biliyorsun. Onun ismini söylemek istemiyorum.
Ben de oyuncu Ejder'de Kadir.
Belki siz.
Ben de oyuncu
Allah seni Ejder Berat söyledi.
<laughs> ağzından kaçtı, özür dilerim.
Niye söyleyeyim oğlum? Başka kuzenlerim de var benim.
Neyse tamam. Diğer sorumuz. Tuvalette en sevmediğin karakter.
47'den gidersem sadece <laughs> Speakerman. Ama 47'den gitmeyeceğim. Tüm bölümler arasında kesinlikle G-Man agay. G-Man ve Scandi Tuvalet.
Tamam. En sevdiğin He?
Yok hayır, Scandi Tuvalet. Scandi Tuvalet. Profesör Tuvalet.
En sevdiğin tuvalet kim?
Neden Profesör Tuvalet biliyor musun? Çünkü TV Man'in şeylerini hoparlörünü çaldı. Ben bir TV Man hayranıyım.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. En sevmediğin Skibidi karakteri.
Skibidi karakteri. Yani.
Hı hı. Ya tuvalet karakteri yani tuvalet.
Oğlum söyledim ya zaten Scandi ya. En sevmediğim ya en sevdiğim.
Ha, en sevdiğin. Yanlış söyledim, en sevdiğin.
En sevdiğim. Kamera tuvalet. <laughs>
Yo, kameramanlardan kardeş.
Tamam normal tuvalet yani yenmesi kolay. Skibidi Friends de mesela.
Skibidi Friends aynen olabilir.
Normal tuvalet. Büyük sevmezler titanlara karşı.
Sevdiğin şey Titan. Titanı.
Tuvalet titanı.
Ha.
Bunu da ne
Tuvalet de Titanlara dahildir bu arada.
Ne?
Profesör Tuvalet de Titanlara dahildir bu arada yani.
Oğlum iki tane titan var zaten. Ben de onu
Hayır işte hangisi arasından hangisi diyorsun?
Yok abi G-Man. G-Man bazen iyilik yapabiliyor. Bilmiyorum yani de.
Aynen.
Ya Profesör Tuvalet hain, ihanetçi, kurt, çakal, her şey. Profesör Tuvalet eğer ki bir insansan senin burada kafanı kırayım. Tamam mı?
Nasıl kıracaksın acaba? Adam 40 metre belki de daha da.
Ben ondan uzunum.
Ay şimdi ayağa kalk da boy ver biraz.
<laughs> Evet bakın çok uzunum.
<laughs> Dur dur göstereyim.
Aynen bak şurada hatta.
Bak.
Burada bakın arkadaşlar.
Aa, bakalım. Aa, profesör değil. Hadi yiyorsa ez. Ezvin. <laughs> Tamam.
Tamam yeni soruya gel. Çok şimdi.
Yeni soru, <clears throat> en sevdiğin içecek. Yani
İçecek. Su.
en sevdiğin asitli içecek.
Coca-Cola.
Benimki de Pepsi.
Pepsi de güzel ya. Ya kola işte oğlum. Kola deyince zaten Pepsi de giriyor. Coca-Cola da giriyor içine.
Neyse. Başka sorumuz.
Şuradan sorabileceğin.
Ha, biliyorum arkadaşım, biliyorum. Skibidi tuvalet.
Nerede yaşadığımı sormadım mesela. Samsun'da yaşıyorum diyeceğim abicim.
Nerede?
Nerede tam olarak söylemek zorunda mıyım? Belki bir takipçi gelecek buraya anasını satayım.
Yani o var değil mi?
Neyse.
Allah ekber. Sineği. <laughs> Arkadaşlar sinek yakaladım. <laughs> Ne alaka? Sineği göstereyim mi? Yok, gerek yok.
Arkadaşlar adam dizine sinek kondu, sineği eliyle vurdu öldürdü lan. Tamam yeni soru, yeni soru.
Öldüreceğim de neyse boş ver.
Az önce soracaktım da sor.
Tamam. Yeni sorumuz geliyor.
Ben seni öldüreyim de şunu. Ayağıma yapıştı, ayağıma yapıştı.
Ya öldürme ya. Ha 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 ha, oh oh iyi olmuş, oh oh.
Yo yapışmamış ki, yapışmamış ki. Hadi yeni soruya kaç.
Tamam yerde ama.
Çok
Vallahi ya.
kaç dakika oldu lan baksana.
Bakayım 7.
Tamam.
En dur.
Lan beni göstermiyor ki, beni göster kardeşim, adam oturdu beni göstermiyor ya.
Ha? Ha doğru.
Bağdacı da kurdu ha.
Ne olabilir?
Niye soru?
En sevdiğin ne olabilir? Ha benim de aklıma soru gelmiyor ki. Neden beni kameraman yaptın?
Kameraman? Hangi kameraman?
<laughs> Titan kameraman.
Ya hayır, oyuncular.
<laughs> Ay.
Size şeyi açıklayayım bari.
Açıklamış hadi.
Oyuncu Ejder, Berat ve benim
Oyuncu speaker. Haberin olsun.
<laughs> oyuncu speaker, oyuncu Ejder ve TV Man. TV Man 55 55'in yani benim idollerimiz belli değil mi? Yani benim idolüm belli, Berat'ınki de bellidir. Çünkü Speaker yazmış kanalına.
Pardon arkadaşlar, yazım yanlış.
Berat'ın Titan Speakerman, benim Titan TV Man, oyuncu Ejder'e Titan Kameraman.
Hadi bize bir farklı bir anı anlat bakalım.
Anlamam anlatayım. Arkadaşlar ben yoktum ama Berat anlattı.
<laughs> Neyi?
İşte Berat'a.
<laughs> Ha benim anımı anlatacak arkadaşlar. İyi dinleyin, bu anı benim.
Senin anını anlatıyorum.
Arkadaşlar Melih bastı gitti şeyle. Bastı gitti o. Görmedi beni. Bunu sadece Bedirhan 55 ve Gökhan Katkat bilir. Neyse devam.
Bedir 55 ve Gökhan Katkat bile bunu. Bedirhan'a buradan selamlar yolluyorum.
Şu bu videoyu kapatmak zorunda kalacağım çünkü şarjı 5'e düştü.
Ne? O kadar düştü mü?
Evet şu an 5.
İnanmıyorum ben sana. Oğlum 40'tan nasıl 55'e düştü lan?
5 diyorum lan, 5.
5.
Al gel göstereyim.
Göster bakayım.
Dur.
Lan oha, çabuk kapatalım.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu anıyı evet ikinci videoyu anlatıyoruz.
Anıyı bir sonraki videoda anlatırız. Görüşürüz, hoşçakalın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Berat'a abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Sen kapat videoyu, yeter artık.
Bay bay.